Mısır'da ordunun geçen hafta darbe yaparak Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'yi görevden almasının ardından Mursi yandaşları ve karşıtları arasındaki çatışmalar kesilmedi. Ölü sayısı gün geçtikçe arttı. Müdahale kısa vadede istikrar getirmedi. Şu andaki en büyük kaygı ise Mursi döneminde başlayan toplumsal kutuplaşmanın önüne geçememek. Ülke içinde ve dışında ulusal uzlaşma çağrıları yapılıyor. Obama yönetimi Mısır ordusunun müdahalesini darbe diye tanımlamadı. Müdahalenin ardından yaptığı açıklamada yönetimin devrik Mursi hükümetine değil ama seçimle iş başına gelmiş bir hükümete devredilmesi çağrısında bulundu. Bu Washington'un Mursi hükümetini çoktan gözden çıkardığı şeklinde yorumlandı. Uzmanlar Obama yönetiminin Mısır'daki İslamcı hükümete hiçbir zaman sıcak bakmadığını yalanlamıyor. Ancak Başkan Obama hafta sonu yaptığı açıklamasında Mısır'da belli siyasi parti ya da gruba destek verdiği suçlamalarını yalanladı ve ülkedeki toplumsal kutuplaşma konusunda kaygı duyduğunu bildirdi. Müslüman Kardeşler Hareketi ise Cumhurbaşkanı Mursi görevine iade edilinceye kadar yandaşlarını Mısır sokaklarında barışçı gösteriler düzenlemeye çağırıyor. Ama Amerika'nın Sesi'nin Arapça yayın yapan kardeş televizyonu El Hurra'ya konuk olan Brookings Enstitüsü uzmanı Michael O'Hanlon, Müslüman kardeşlerin Mursi'yi geri getirmek yerine daha gerçekçi hedeflere odaklanması gerektiğini söylüyor.
I would be very surprised if Mister Morsi can return to the presidency.
Mursi'nin Cumhurbaşkanlığına dönmesi beni çok şaşırtır. Bu neredeyse imkansız. Bence Müslüman kardeşlerin en gerçekçi hedefi gelecekte Mısır siyasetindeki yerini korumak olmalı. Geçici hükümetin parçası olmak ve hatta gelecek seçimlere girmenin yollarını düşünmeliler. Müslüman kardeşler Mursi'nin geri gelmesini istese bile karşılarında onu istemeyen bir ordu, bunun altına imza koymuş yirmi iki milyon Mısırlı ve son birkaç gündür Mursi'nin geri gelmesine karşı çıkan on milyon kişi var. Bence bu durumu hiçbir şey değiştiremez.
Hüsnü Mübarek döneminde bastırılan başta Müslüman Kardeşler olmak üzere İslamcı fraksiyonlar, Mübarek'in görevden alındığı iki bin on bir devriminde Mısır'daki en güçlü siyasi partiler olarak ortaya çıktı. iki bin on bir yılı sonu ve iki bin on iki başında geçiş süreci parlamentosunu oluşturmak için yapılan seçimlerden Müslüman Kardeşleri temsil eden Hürriyet ve Adalet Partisi ile onun liderlik ettiği koalisyon yüzde otuz yedi buçuk oyla birinci olarak çıktı. Onları yüzde yirmi sekize yakın oyla şeriatçı El Nur Partisi izledi. Müslüman Kardeşlerden çıkan Muhammed Mursi ise geçen yıl yüzde elli bir oyla Cumhurbaşkanı seçildi.
Aradan geçen bu süre içinde halkın İslamcı hükümete karşı güven kaybettiği söyleniyor. Ama Demokrasi Savunma Vakfı uzmanı Mark Garrett'a göre Müslüman Kardeşler hükümeti askeri darbeyle devrilmek yerine kendi kendini iktidarda tüketmeli ve seçimle görevden alınmalıydı.
The military is gonna be in a fairly precarious situation in that, uh, what are they gonna do about the Muslim Brotherhood?
Mısır ordusu bir süre sonra Müslüman Kardeşler konusunda ne yapılacağı gibi hassas bir durumla karşı karşıya kalacak. Müslüman Kardeşler genel seçimlerde, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ve anayasa oylamasında en güçlü parti olduğunu kanıtladı. Mısır'daki son aylarda Müslüman Kardeşlerin önemli destek kaybettiğini düşünebiliriz. Ama yeniden serbest seçim yapılırsa Müslüman Kardeşler yine kazanır. Bu durumda askerler ne yapacak? Ordu ya Müslüman Kardeşleri gelecek seçimlerden tamamen uzak tutacak ya da etkisiz hale getirecek. Ama bu da Mısır'da gelecekteki seçimlerin meşruluğu ve iç istikrar açısından büyük sorunlar doğurur. Umarız durum Cezayir'dekine benzemez. Tüm bunlar mümkün çünkü Mısır siyasetinde şiddet yabancı bir kavram değil.
Brookings Enstitüsü'nden Michael O'Hanlon'a göre buradaki en önemli nokta Müslüman Kardeşlerin Mısır siyasetinin geleceğindeki rolünü tartışmak.
Egypt is struggling now to find a way for the Brotherhood and other groups that are to be able to promote some of their agenda without having complete power to do anything they want to the country's constitution or or court system or military.
Mısır şu anda Müslüman Kardeşler ve diğer İslamcı grupların anayasa, yasama, yargı ya da ordu ile ilgili değişiklik yapabilecek kadar güçlenmeden kısmi siyaset yürütmesinin yollarını arıyor. Mısır'da seçimle iş başına gelen bir kurum olarak Müslüman Kardeşlerin hakkını vermek gerek.
Egypt is, is finding ways to be very clear about which bargains and which leadership power it does not.
Ama hareket aynı zamanda kendisini seçen Mısırlıları da hayal kırıklığına uğrattı. En azından Cumhurbaşkanı Mursi'ye duyulan güven kayboldu.
Now.
Michael O'Hanlon'a göre Mısırlılar kimler tarafından ve nasıl yönetilmek istedikleri konusunda çözüm arayışında. Uzman önümüzdeki dönemlerde bunun Mısırlılar açısından çok zorlu bir deneyim olacağına işaret ediyor. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.